Merhabalar, bugün Manisa merkezde Kurşunluhan'dayız. Kurşunlu Han, 2. Beyazıt'ın eşi Hüsnü Şah Sultan tarafından 1488 yılında yapılmış. 2018 yılında restore edildi ve şu anda burada geleneksel el sanatlarının yapıldığı çeşitli atölyeler var. Ve bu atölyelerden birinde bir Çini atölyesindeyiz. Değerli hocamız bize Çinicilik hakkında bilgiler verecek. Buyurun hocam, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş geldiniz. Ben Cansel Çakır, 48 yaşındayım. İki çocuk annesiyim. Çini sanatına da bundan bir 15 yıl önce başladım. Hobi olarak başladım. Kendimi geliştirmek adına bir 15 yıl boyunca sürekli eğitimleri alarak bu aşamaya geldim. Lise mezunuyum. 48 yaşından sonra yeni üniversite sınavına girdim ve geleneksel el sanatları bölümünü kazandım. Eğitim alarak geliştirmek istedim. Şehzadeler Halk Eğitim Merkezi'nde çalışıyorum. Usta öğreticiyim aynı zamanda. Gençlik Merkezi'nde çalışmaya başlayacağım. Kurşunluhan'da Şehzadeler Halk Eğitimi ve Şehzadeler Belediyesi'ne ait kurslarımız devam ediyor. Kalabalık bir grupla çalışıyoruz. Çini'ye talep çok fazla. Geçmişten gelen bu sanatı günümüze taşımak ve bu kalabalığı görmek bizi çok oldukça memnun ediyor. Çini atölyemizde klasik yöntemlerle çini yapmayı tercih ediyoruz.
Cansel Hanım, bu mesleği nasıl seçtiniz? Çini merakınız nasıl başladı?
Hobi olarak başladım. Ve Çini sanatına çok ilginç. Başlayan gerçekten bırakamıyor ve ben de aynı şekilde bırakamadım. Eğitimler vermeye başladım. Kendimi geliştirdim. Ve şimdi de okulunu okumak için Geleneksel El Sanatları Turgutlu Meslek Yüksekokulu'na başladım. Daha da farklı boyutlara götürmek istiyorum açıkçası.
Çini yaparken farklı teknikler olduğunu duydum. Sizin özellikle tercih ettiğiniz bir teknik var mı?
Şimdi şöyle, ben atölyemde ve öğrencilerime genelde klasik yöntemlerle çini yaptırmayı seviyorum. Hani geçmişten gelen bu sanatı gerçekten o şekilde yapılsın istiyorum. Teknik dediğimiz şey aslında klasik yöntemle olan deseni delerek, her bir iğne deliğine bir boşluk kalacak şekilde delerek, kömür tozuyla objemizin üstüne basarak, ondan sonra tahrir yaparak, tahrir dediğimiz şey de şu kenarlardaki konturlar, siyah konturlar boyanın akmamasını sağlayan. Sonrasında da boyama tekniklerimiz var. Boyama dımdık tekniği var. Havalı boyamamız var. Ondan sonra düz klasik yöntemlerle olan boyamalarımız var. Modern boyamalar, modern çini çalışmaları var ama onlar daha hani gölgelendirme olarak yapılıyor ama onların tekniği daha farklı. Düz boyalı Tarama yöntemiyle olan boyamalarımız var, düz boyamalarımız var. Boyalarımız toprak boyadır. Objemiz de toprak boyayı emecek bir yapıya sahiptir. Boya işlemi bittikten sonra sırlama işlemlerimiz vardır. Bu şekilde hani vernik diyoruz ya, başka objeleri vernikleriz, boyaların akmasını engeller. Bizde de sır dediğimiz yöntem var. Sırlama yapıyoruz, çıkartıyoruz ve fırınlandıktan sonra 900 derecelerde fırınlandıktan sonra şu parlak yüzeyi, hani objenin etrafına cam eridikten sonra, cam tozları eridikten sonra parlak yüzeyi oluşturuyor. Bu şekilde objemiz hazır hale geliyor. Şimdi artık birçok yüzeyde, objelerde, takılarda, birçok yerlerde kullanabiliyoruz artık çiniyi. Ve sır dediğimiz bu maddede boyanın akmasını, solmasını engelliyor. Bu şekilde.
Peki bu ham maddesi nedir çininin? Hani boyalardan bahsettiniz ama asıl seramik mi bu? Hani nasıl bir malzeme?
Çamur, kil, kaolin dediğimiz maddelerden oluşuyor. Biz zaten objelerimizde ham halde alıyoruz. Toprak, özümüz toprak.
Cansel Hanım, Çiniciliği nasıl değerlendiriyorsunuz? Geçmişle bugünün farkı var mı? Hani bu bir meslek mi yoksa bir hobi mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani aslına bakarsanız sanat, hani maddi olarak bakarsanız çok bir getirisi yok. Ama aşkla yaparsanız, gerçekten bunu severek yaparsanız sizi tatmin ediyor. Elbette hani bir getirisi var ama ben getiriden çok daha çok bırakamadım. Yani başladığım günden beri bırakamadım. Beni çok rahatlatıyor ve kursiyerlerimde de aynı şeyi görüyorum. Buraya geldikleri zaman keyif alarak geliyorlar. Huzur buluyorlar burada.
Tecrübeli bir eğitmen olarak Çiniciliği nasıl değerlendiriyorsunuz? Günümüzde Çinicilik bir meslek mi yoksa hobi mi sizce?
Şimdi ilk gelenler için tabii ki hobi. Ama zaman içerisinde kendilerini geliştirdikten sonra, ki buna da çok zaman gerekiyor, uzun yıllar gerekiyor artık. Yani hani bir senelik, iki senelik bir aşamada bir hani usta olunmaz. Bu işten zevk alırlarsa, devam da ederlerse biraz evet ustalığa doğru gidebilir kursiyerlerimiz. Ama genelde şu an belirli bir yaş grubu var. Bunlar da hepsi Hobi olarak geliyorlar. Buraya keyif alarak geliyorlar. Zevk alarak geliyorlar. Bir kere mesela tarihte de hep gördük ve hala da kullanılıyor. Hastalarımızı tedavi amaçlı birçok geleneksel el sanatlarımız kullanılıyor. Ve bunların içerisinde Çini de var. Sabır gerektiren, sabretmeyi öğreten, mütevazi olmayı hani öğreten bir sanat. Hiçbir zaman bu işi ben yaptım, evet bu kadar deyip usta oldum diyemezsiniz. O kadar şeyi açık ki, öne açık ki. Yani evet biz bir yerlerden başladık ama yani insanın sürekli kendini yenilemesi gerekiyor. Sürekli kendini geliştirmesi lazım. Ve hep devamı olması gerekiyor. Elinizin çalışması gerekiyor. Yani temel bilgilerden sonra el çalışması çok önemli. Ve kendini sürekli yenilemesi gerekiyor arkadaşlarımızın ya da Çini'ye başlayanların. Ama gerçekten söylüyorum, Çini bir aşk ve başlayanlar asla bırakamazlar.
Çok güzel bir sanat olduğunu söylediniz. İnsanlar bu işi öğrenmek de istiyorlar. Çok fazla sayıda öğrenciniz olduğunu da söylediniz. Peki bu işi profesyonel olarak yapan insanlar, Çini'yi öğrenen insanlar geçimlerini bu işten sağlayabilirler mi?
Bu işten para kazanmak şöyle, eğer bu mesleği yapıyorlarsa, yani ticari olarak bakıldığı zaman durum çok daha farklı oluyor. Daha hani gelenekselin dışına çıkılmış oluyor. Daha ticari amaçla yapılırsa daha farklı oluyor açıkça söyleyeyim. Ama bu işi sanat için yapılırsa hani kendi şeyinizi oluşturabilirsiniz, kendi koleksiyonunuzu oluşturabilirsiniz. O zaman güzel paralara satılabilir. Ama şu var, bu işi benim kurslarımda mesela ya da kurs yerlerinde kursiyer olarak yetiştirdiğimiz öğrenciler halk eğitimlerde çalışabilirler. Kendi atölyelerini açabilirler. Bu şekilde kazanç sağlayabilirler. Ama bu kişiye, pazarlamaya, hani duruma bakıyor açıkçası.
Herkes Çini öğrenebilir mi?
Öğrenebilirler. Ama başladıktan sonra zaten sıkılanlar bırakıyorlar. Hani devam etmek isteyenler sabırla çok güzel ürünler çıkartıyorlar. 85 yaşında bir kursiyerim var. Kendisi en güzel çalışmaları yapar, sabırla yapar ve her gün gelir. Ama hani daha gençlerimiz daha çabuk sıkılıyorlar, yani bırakıyorlar. Zaten yani gelen kursiyerlerimizi biliyoruz biz kim devam edecek, kim eder, kim etmez, hani onu anlayabiliyoruz.
Devamlılık da önemli o zaman, değil mi?
Kesinlikle devam önemli. Kesinlikle önemli.
El çalışması çok önemli. Yani bıraktığın fırça çok nankördür. Bıraktığınız zaman tekrar başa dönmek gerekir. El çalışmasını sürekli yapmak gerekir. Devamlılık çok gerekli. Bizim mesela boyama şekillerimizde normal bir yağlı boya, sulu boya gibi boyama şeklimiz yok. Bizim boyama stilimiz de çok farklı. O yüzden tahrir dediğimiz olayı bol bol kullanmalılar. Fırçayı kullanarak bol bol yapılmalı ki o nüanslar, o güzellik, o estetik olsun.
Önümüzdeki kaftan örneğin başlangıcından bitişine kadar ne kadar sürede yapılabiliyor?
Şimdi şöyle, tasarım aşamasında ürünler bir yılı da bulur, 3 ayı da bulur, bir haftayı da bulur. Ama mesela ben bu kaftanın üzerinde klasik bir desen kullandım. Hazır bir desendi. Klasik desenleri çok değiştiremiyoruz. Hani farklı şekillerde kullanabiliriz ama bu desenin bozulmaması gerekiyor. Ben bunu deseni büyüterek, iğneyle delerek, kömür tozuna basarak boyaması, tahriri bunu bir haftada da yapabilirim. Elim yavaşsa bir ayda da yapabilirim. Ben oturduğum zaman mesela tahriri bir günde yapabilirim. Ama bu sizin ruhsal durumunuzla da ilgilidir açıkçası.
Çini masraflı bir uğraş mıdır?
Evet, masraflıdır.
Sorayamadım. <laughs>
<laughs> Evet.
15 yıllık tecrübeniz olduğunuzu söylediniz. Bu süre zarfında sizi mutlaka çok mutlu eden olaylar olduğu gibi üzen olaylar da olmuştur. Bize bunlardan bahsedebilir misiniz?
En güzel şey yaptığınız her ürün evladınız gibi oluyor. Her çizgide, her desende, her motifte. Yani ben mesela ilk atölyemi açtığım zaman, ürünlerim satılmaya başladığı zaman çok üzülüyordum. Yani gerçekten kıyamıyorum. Hani ama tabii bunun bir satışı da olacak. En güzel şey de kursiyerlerimin hepsinin keyifle her gün gelerek, hani koşarak gelmeleri, zaman dolduktan sonra bile kursiyerler buradan ayrılmak istemiyorlar. Hani onlara onu sevdirmiş olmam beni gerçekten çok mutlu ediyor. Yani tatsız durumlar çok fazla olmuyor ama yani bu ortama girdikten sonra zaten insanlar hani keyif alarak bakıyorlar. Bazen canımızı sıkan olaylar oluyor. Yani birisinin gelip de eserlerimizi hani bunun ne kadar sürede yapıldığını bilmeden, nasıl emek verildiğini bilmeden fiyatını duyduktan sonra "Aa, bu kadar eder mi?" Ya da eleştirileri, ufak tefek eleştirileri hani bizleri üzüyor ama bu da çok önemli bir şey değil. Tek üzüldüğüm şey, ben lise mezunuyum. Üniversite terkim ama En çok da hani geldikleri zaman hangi bölüm mezunusun diyerek hani bakış açıları çok farklı. Eserlerimde hani ben sanki diplomam yapıyormuş gibi eleştiriler beni biraz fazlaca üzdü. Ve artık bundan dolayı ben de üniversite sınavına girerek geleneksel el sanatlarını kazandım. Artık tek eksiğim bu ama eksik asla bitmez. Bu işin çünkü bu sanatın gerçekten hani sonu yok ve ben oldum kimse diyemez. Ve ben de kendimi geliştirmek adına bu adımı attım. İnşallah çok daha güzel olur diye düşünüyorum.
Çini'ye başlayacaklara, benim gibi uzaktan uzağa ilgi duyanlara, bilen ama bir süre ara veren insanlara önereceğiniz bir şeyler var mı?
Kesinlikle devam etsinler. Özellikle gençler devam etsinler. Emekliler yapabilirler. Hani ben yaşlandım, elim titriyor, yapamam gibi bir durum yok. Gençlerimiz özellikle bu sanatı mutlaka yapmalılar. İleriye taşımalılar. Emeklilerimiz, ev hanımlarımız. Yani ben yapamam diye hiçbir şey yok. Yeter ki isteyelim, istensin. Birçok insanın Çini sanatıyla tanışmasını çok isterim. Evde boş oturan hanımları, gençlerimizi, hatta emekli olmuş herkesi boş oturmasınlar. Yani bir sosyal etkinliğe katılsınlar ama kesinlikle ve kesinlikle Çini'yi tavsiye ediyorum. Bu aşkı onlar da yaşasınlar.